Bu dönem Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğindeki hükümetlerimiz vatandaşımıza hizmet etmekten büyük bir mutluluk duyuyor. Gerçekten biraz önce Sayın Bakanımız söyledi. Bu hizmetler Türkiye'nin her tarafında yapılırken sitayişle bir mesaj verdi Sayın Bakanımız. Sayın Bakanım, hizmeti yapmak da nasip işidir. Yapılan hizmetleri görebilmek de nasip işidir. Onun için bizler hizmeti yapan, hizmeti de gören güzel insanlardan olalım inşallah. Kıymetli misafirler, bizler Milli Eğitim Bakanlığı olarak sadece çocuklarımızın, gençlerimizin akademik becerileri yüksek, dünyadaki akranlarıyla rekabet edebilir gençler olarak yetiştirmek istemiyoruz. Aynı zamanda devletini seven, milletini seven, milletinin değerleriyle barışık, onları içselleştirmiş bir gençlik olmasını istiyoruz. Çünkü bu topraklar Ebu'l Hasan Harakani Hazretleri'nin, Mevlana'nın, Sadrettin Konevi'nin, Hacı Bektaşi Veli'nin, Hacı Bayramı Velilerin, Yunus Emre'lerin böyle gönül erlerinin yoğurduğu bir gönül coğrafyası. Ve gençlerimizi de bu idealizm içerisinde görmüş olmaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Gerçekten gençlerimiz eğitimin tüm kademesinde, kademelerinde devletine saygılı, milletinin değerleriyle hemhal olmuş ve geleceğin Türkiye'nin Türkiye'sinin inşasında görev alabilmek için heyecan duyan bir gençlik geliyor. Yani Necip Fazıl Kısakürek'in deyimiyle kim var denildiği zaman sağına ve soluna bakmadan tek tek ben varım diyen bir gençlik geliyor. Bu gençliği görmekten de büyük mutluluk duyuyoruz. Antalya'da kutsal kitaba tekme atan bir genç, biz eğitim sistemimizde böyle bir genç istemiyoruz. Şiddetle kınıyoruz. Ve bunun çok istisnai bir durum olduğunu, olağanüstü bir durum olduğuna inanıyoruz. Bunun bir yaygın bir durum olmasını kabul etmemiz mümkün değil. Böyle bir davranışı kabul etmemiz mümkün değil. Biz sadece kendi kutsal kitaplarımıza değil, diğer dinlerin kutsallarına da saygı duyan bir gençlik yetiştiriyoruz.
İnşallah bu gençlik, bu duygu, bu davranışlar tüm okullarımızda yaygınlaşacak. Tüm okullarımızı tek tek, tüm yöneticilerimizle birlikte yeniden masaya yatıracağız ve geleceğin Türkiye'sinde yer alacak devletiyle, milletiyle barışık bir gençliğin tüm okullarımızda yetişmesi için bakanlık olarak diğer bakanlıklarımıza da işbirliği yaparak gece gündüz demeden çalışacağız. Çünkü ülkemiz artık çok güçlü bir ülke. Ülkemiz sadece bölgesinde değil, dünyada iddiaları olan bir ülke. İşte bu iddiaları taşıyacak olan insanlarımız bu okullarımızda eğitimin tüm kademelerinde yetişecekler. Yetişirken bir taraftan Türkiye'nin kalkınması, diğer taraftan Türkiye'nin değerleriyle insanlığa farklı şeyler söyleyen, barışla, selametle, umutla ilgili mesajlar taşıyan bir gençlik yetişecek. Bununla ilgili en ufak bir şüphemiz yok. Tüm bakanlığımızın tüm ekipleriyle birlikte inşallah el birliğiyle bu hedefe adım adım ulaşacağız. Bu duygu ve düşüncelerle okulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu okulumuzda görev yapan tüm öğretmenlerimizi, eğitim alan tüm öğrencilerimizi kutluyor, başarılar diliyorum. Sayın Valimize, Sayın Bakanımıza, Sayın Milletvekillerimize Kars'a yapmış oldukları hizmetlerden dolayı hükümetimiz adına en içten şükranlarımı sunuyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Güzel öğrencilerimiz yetişecektir diyoruz.
Evet, okulumuz hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah ya Bismillah.